Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yanımda Yakup var. Sesim kötü geliyor Yakup ya. Konuşabilirsin. Yakup.
Ne?
Videodayım şu anda.
Ne? Ne?
Şu anda videodayım. Bugün,
Dur hadi başlayalım.
Bugün yanımda Yakup var. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ki Yakup'a daha çok video gelebilsin arkadaşlar. Şimdi Yakup'a bir vs atacağız. Atayım mı?
Atalım.
Okey. Gel bakayım.
Seni giyiyorum.
Gelebilirsin. Ama indirmedin ki. Üstüne tıkla, indir.
Ya ben biliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. VS atacağız. İniyor mu?
Geldi geldi. Sen başla.
Başladım. Evet arkadaşlar. Yakup ya ilk video çekişim. Yakup PUBG'yi oynamıyordu. Yüklettiydik. Ailesinden. A'yı chat yükledi yer. Belki uzun zaman sonra ablam ya ve Yakup ve ben oynayabiliriz. Belki. Belki %50 şans ya. Ben biraz oyun.
Marked a location.
Oo, ben ikiye. Arkadaşlar. Aa. Kendisi istedi. Ama Yakup nerede? Yatar. Yatacağım, bekleyin. Şuna da 4x'i tat. Bir dakika, bunda yiye falan varsa ay ay. Şöyle şöyle. Yağ yağ. Senin gibi yağ. Neydi? Yukarıda çatıda. Yani ses çok kötü değiyor. Şöyle.
Yakup'u uymaya gideyim mi? Ha ha ha. Yakup öldü. Bir daha ölçek bize. Oo, öldüydü. Cam mı basıyor? Bunlar da AMM şey at. Of hadi. Oy, yedi kafasından. Oynamaz. Ama arkadaşlar niye biliyor musunuz? Ben AMM oynuyorum. Açayım. Tamam. Haydi. İki kişi bir kişiye dayıysa adalet mi olur? İki kişi bir kişiye dayarsa adalet mi olur? Canı bir, canı bir. Of. Yat aşağı. Arkadaş. Aha. Şu yat. Aa, yukarıdan vurdu. Hayır ama. Ya canı bir. Aa, Yakup beni vurdu. Ben bunu yumruklayamaz mıyım? Ya ha. Arkadaşlar. Diğerini arkadaşlar yiyecek. Diğeri de oyundan çıktı. Hadi sıkıştı ya. Tam kafasına şöyle. Bum.
Dayanamayıp gerçek Yakup. Ben Yakup'u mermisi bitti. Bilmiyor burada olduğumu arkadaşlar. Ve öyle. Aa. Ne oldu? Of, ne vurduydum. Of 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 of. Şuradan tam geldi. A da B. Ama ben şey oynamıyorum. Oynasam mı? Değil oynuyor. Day day day. Bu Yakup ha. Şu. Hadi Yakup'cum. Oynayamıyor musun? Hadi sene. Hadi. Ya çıktı ya. Kesin. O çıkmadı. Of, iyi vurdu. İyiydi. İyiydi. Güzeldi. Ama biraz sonra işey onun için ama bak ya. İyi yapıyor. Day day. Of. Sana bir dikkatli daha açak ve onu bir daha çıkar. Beni aytayamaya taçma.
Tamam. Sayıyorum ha arkadaşlar. Açayım mı? Tamam gel açtım. Hadi çıkart. Arkadaşlar hem çıkart bekle. Kendi istedi. Arkadaşımı vuruyorsan. İyi yapıyor anca. Ne oldu ya Tüpçüğüm? Yemiyor mu? Bir de AVM yapıyor. Ben niye yaptım? 30'da bir taşta iki kuş. Aa çıktı değil mi? O yençet gelmiş öyle yaparsa. Yat aşağı bot. Taçacak. Yalnız bu ekran niye tarayıp duruyor? Ya anca taçar. Bastım. Ama benim arkadaşım öldürüyor. Yiye. Yakup yiye yapıyorsun. Ben saymam ki. Yiye yapıyor ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yiye Yakup.
Ben öndeyim. Diyemeyecek. Değilse ben varım. Anca iyi yapay. Ben buradan asla gitmem ki. Orada ölür ya da suya oynayayım. <laughs> Aa ya. Yat aşağı. Yat aşağı bebiş. Geldim. O şu anda orada. Oo! Ne vurdum? Öyle taşıymaz. Hadi. Çıkamıyor. <laughs> Canı bir yan. Ah be, arkamdan daydı. Aa, haine bak. Ama can ya da oraya derken oraya. Kesin şuradan atlayacak. Aa, ne oldu Yakup'cum? Yakup ön komşumuz yani. Bizim yan komşumuz. Oh, yeseydi. Tam istediğim yerden dersin. Aa, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Ve Viçin piçin. Ne oldu Yakup'cum? Arkadaşlar biliyorsunuz Yakup daha yeni başladı. Biraz saydım ona. Bir dakika hemen anlat. Yakup yiye yaptın. İlk önce onu söylemek istiyorum. Ve sesin de açık değil. Sesini açsana.
Kutu sen sabahtan beri ne yapıyorsun?
Bir dakika sana bir şey söyleyeyim. Sen yiye yapıyorsun. Benim çıkmış arkadaşımı vuruyorsun. Bekle bekle. Şimdi arkadaşlar açacağım.
Ne?
Bekle sen.
Ya ne oluyor? Kurtuluş. Sabahtan beri orada. Ay gibi bu yaptın ya. Nasıl anlatayım başka?
Hadi hadi. Hasıl Bey hadi.
Aa seni
Ha, indirmemişsin.
Öldüm zaten.
İndir bu haritayı.
İndi.
İndirdin mi? Hani? İndirmemişsin.
Dedi. İndi. Kurtuluş sen sabahtan aa gibi ne yapıyorsun orada?
Oğlum sen benim tatma bir sus.
Sen
Benim tatma arkadaşımı vuruyorsan ben de senin şey yapayım. Vuruyum orada.
Ne?
Benim tatma arkadaşımı vurup vurup duruyordun.
Alo o da bana sıkıyordu.
Adam çıkmış nasıl sıksın?
Ne?
Adam oyundan çıkmış. Bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Sahipli tayın.